Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorularımız üç D yayınlarından e, temel kavramlar başlığında sorulmuş sorular. Fakat dikkat ederseniz arkadaşlar çarpanlara ayırma gibi bir özdeşlik sormuş bize. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz hocam. Yani çarpanlara ayırmayı temel kavramlarda niye bize soruyorsunuz? Siz e, T Y T sınavına gireceksiniz arkadaşlar. T Y T sınavında e, yani siz on ikinci sınıf öğrencisi olmuşsanız temel kavramlar başlığı adı altında basit özdeşlikleri bilmeniz lazım. Ne bu özdeşlikler? Hemen açıklayalım arkadaşlar. Bu özdeşliklerden bir tanesi iki kare farkı dediğimiz x kare eksi y kare özdeşliği. Bu arkadaşlar x eksi y çarpı x artı y şeklinde ifade ediliyor. İkinci özdeşliklerden bir tanesi, ikincisi x artı y'nin parantez karesi. Bunun açılımı da arkadaşlar x kare artı iki x y artı y kare olacak. Üçüncüsü de arkadaşlar x eksi y'nin parantez karesi, yani tam kare ifadeler x kare eksi iki x y artı y kare olacak. Yani siz eğer üniversite sınavına hazırlanıyorsanız en azından bu seviyede, yani x kare artı y kare, bir de şu mesela ne diyelim, şöyle bir şey diyelim, x kare, x kare bir dakika, x kare eksi iki x eksi iki x eksi üç. Mesela böyle bir özdeşlikte ne yapacağız? En azından bunları bilmeniz lazım. Zaten bugünkü üç sorumuzun üçü de bu özdeşlikler hakkında. Burada da mesela bunu şöyle x'e x ve ortadaki ifadeyi verecek şekilde şuradaki ifadeyi e, eksi üçe artı bir diye açtığımızda çaprazlama çarparsak arkadaşlar eksi üç x artı x, burayı da topladığımızda eşittir eksi iki x ifadesini veriyor. Yani bu ifade arkadaşlar şöyle yazılabilir. X eksi üç çarpı x artı bir şeklinde yazılabilir. Yani siz arkadaşlar en azından buradaki özdeşlikleri bilmelisiniz temel kavramlar çözebilmeniz için. Hatta arkadaşlar e, neleri bilmesiniz? Mesela basit seviyede, basit seviyede denklem çözmeyi bilmeniz lazım. Basit seviyede denklem çözmeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında, sonrasında yine basit seviyede, yine basit seviyede rasyonel, rasyonel sayılarla toplama, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi yapabilmeniz gerekiyor.
Başka arkadaşlar yine basit seviyede üslü sayıları, üslü sayıları ve köklü sayıları bilmeniz gerekiyor. Bunları bilin, mutlaka bilin. Yoksa temel kavramlarda başarılı olamazsınız. Çünkü arkadaşlar soru bankaları buna dikkat etmiyor. Ya biz temel kavramları anlatıyoruz. Öğrenci üslü sayıları nasıl çözecek, köklü sayıları nasıl çözecek falan diye dikkat etmiyor arkadaşlar. Onun haricinde bilmeniz gereken başka ne var? İşlem yeteneği diyebiliriz arkadaşlar. Bu işlem yeteneğinden kasıt ne? İşte e, sadeleştirme olsun, ortak çarpan parantezine olsun. Bak bu da çok önemli mesela. Ortak çarpan parantezine alma. Ortak çarpan parantezine alma arkadaşlar. Şimdi bunları bilmeyen arkadaşlar için e, kanalımızda izleme listesine, video listelerine baktığınızda arkadaşlar e, matematiğe giriş videoları var. Mutlaka yani temeli zayıf olan arkadaşlar matematiğe giriş videolarını mutlaka izlesinler. Çünkü orada basit seviyede, basit seviyede denklem çözme, basit işte rasyonel sayılar, üslü köklü sayılar, ortak çarpan parantezine alma, sadeleştirme hemen hemen hepsini anlattık arkadaşlar. Yani temel kavramlarda işinize yarayacak her şeyi anlattık. Pekala çok e, konuştuk gibi geldi. Şimdi şu sorumuzu çözelim. Zaten bu sorunun çözümü arkadaşlar hemen hemen burada yatıyor. Bakın dikkat ederseniz biz burada e, x artı y'nin parantez karesini açmışız. Burada duruyor arkadaşlar. X eksi y'nin de parantez karesini açmışız. Burada duruyor. Biz bu iki ifadeyi toplayacakmışız. Taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar x eksi y'nin parantez karesi artı x artı y'nin parantez karesi eşittir. X kare x kare daha iki x kare yapacak. Eksi x kare ile artı x kare birbirini götürecek ve artı iki y kare olacak. Bizim cevabımız C şıkkı bulunacak arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz yine bakın arkadaşlar temel kavramlar konusunda bize çarpanları ayırma sormuş. Dediğim gibi burada adam şunu demeye çalışıyor. Kardeşim tamam temel kavramlar olabilir ama sen basit seviyede bunu bilmek zorundasın. Pekala şuradan x kare x kare eksi üç x artı iki bölü arkadaşlar x eksi bir demiş. Şimdi burayı x, x, burayı da eksi iki, eksi bir diye çarpanlarına ayırdığımızda yukarıda x eksi iki, yukarıda x eksi iki çarpı x eksi bir, aşağıda da arkadaşlar x eksi bir ifadesi bulunacak. Bunlar x eksi birler birbirini götürdüğünde sonuç olarak cevabımız x eksi iki olacak. X de iki yüz on iki olduğuna göre iki yüz on ikiden iki yüz on ikiden iki çıktığımızda cevabımız iki yüz on bulunacak. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar yine bir özdeşlik, yine çarpanlara ayırma ile ilgili bir e, soru. Pekala burada e, Ne görmemiz gerekiyor? Yani size e, şunu unutmayın arkadaşlar, matematikte bir amelelik görüyorsanız, yani size bir sürü işlem kalabalığı, büyük büyük sayılar veriyorsa orada yüzde doksan dokuz ihtimalle olayın bir kolay yönü vardır. Şimdi bakın yetmiş sekizin karesi var, yirmi ikinin karesi var. Burada dikkat edin kırk dört, yani iki çarpı yirmi iki çarpı yetmiş sekiz şeklinde bir çarpan var. Yani biz bunu şöyle e, yazarsak yetmiş sekizin karesi artı iki çarpı yirmi iki çarpı yetmiş sekiz artı yirmi ikinin karesi dediğimizde dikkat ederseniz burada ne var arkadaşlar? Az önce bahsettiğimiz A artı B'nin karesini görüyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz yetmiş ikinin karesi, yirmi ikinin karesi ve ortada da bunların çarpımının iki katı mevcut. Yani bu ifade, bu ifade yetmiş sekiz artı yirmi ikinin e, tam karesi olarak ifade edilir. yetmiş sekiz yirmi iki daha yüz edecektir. yüz edecektir. yüz onun karesidir. onun karesinin karesi olur cevabımız. Bu da arkadaşlar yine dediğim gibi matematiğe giriş videolarında basit seviyede üslü sayıları anlattık. Bu durumda ne olurdu? Üsler çarpılırdı. iki kere iki dört, yani cevabımız on üzeri dört olacak. D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, basit ama bazı öğrenciler için çok gerektiğine inandığım birkaç soru çözdük. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.